Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yine Kia Sorento'muzla beraber buluştuk Miraç arkadaşımızla beraber. Nasılsın, iyi misin Miraç?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Biz de iyiyiz Allah'a şükür.
Camını yukarı verebilirsen güzel olur abi.
Tamam, verelim.
Bugün ne test yapacağız?
Bugün ufak bir böyle bir gezinti yapacağız. İşten çıktık bugün yine. Böyle seninle beraber buluştuk. Bugün araçta ufak bir gezinti yapalım. Kısa bir sohbetle beraber. Artık evet, o olabilir.
0-100 test yapalım.
Evet, yaparız. Aklımıza geldikçe konuşuruz. Sıfır test konusunda paylaşımlarımızı yaparız. Sen de oradan kayıt alırsın yaklaştırıp.
Klima çalışıyor. Klima nasıl?
Evet, klimamızı açtık.
Performans?
Şu anda bir sıcak bir hava var. O yüzden ufak bir açalım, bir aracın içerisini soğutalım. Sonrasında kapatırız. Çok açıp da kendimizi rahatsız etmeyelim. Evet, yine dediğim gibi aracımızdan genel bir detay olarak bilgilendirme yaparsak, diğer zaten videomuzda da zaten paylaşımlarımızı yapmıştık ama yine dediğim gibi aracımız 2007 model Kia Sorento 2.5 turbo dizel 170 beygir diye adlandırmıştık. Bugün yine bir içeriden böyle bir ufak bir gezinti yaparak sohbetimizi yine yapmış olalım. Aracın ilk önce şunu söylemem gerekirse, aracın yol akışında, yüksek hızlarda aracın içerisinde sesle alakalı bir rahatsızlık söz konusu değil. Hani bazı araçlarda yüzü geçtikten sonra rüzgar sesi veriyor işte falan gibisinden. Bunda öyle bir sıkıntımız yok. Gayet o konuda güzel bir işçilik yapmışlar. Otomatiği dediğim gibi çok rahat. Yolda bizi yormuyor. Peki sen şimdi arkada oturuyorsun. Arkanın rahatlığını tabii ki alabiliyor musun? Keyif.
Arkası o kadar rahat ki sesim çıkmıyor yani. O
Değil mi? Aa, güzel o zaman, güzel. Sesin çıkmıyorsa. Şu anda ufak bir hızlanma yaptığımız zaman aracın hemen bizi alıp götürdüğünü görebiliyoruz. O hissiyatı bize veriyor. Yani o gücün ayağımızın altında olduğunu görebiliyoruz. O konuda çok harika. Şu anda hemen vitesi küçülterek bizi hemen bir üst viteslere götürebiliyor. O yüzden bu konuda başarılı bir motora sahip olduğunu söyleyebiliriz. Aracın süspansiyonla alakalı konuşursak gayet orta, yani orta seviye diyelim buna. Kasis görürsek kasislerden de geçerek testimizi yaparız. Araç orta seviyede, yani SUV anlamında konuşturursak hani bir pick-up'la bir minibüsün arasındaki bir segment diyelim biz. Orta seviye bir süspansiyona sahip. Hoş bir araba diyelim. Ben hani memnunum. Aracımızı alırken biraz daha yüksek bir araba, yerden yüksekliği olsun, Jeep tarzında olsun diye düşünerek böyle bir araca sahip olduk. İyi ki de olduk diye de söyleyebilirim.
Virajlarda araba nasıl? Savuruyor mu?
Virajlardaki performansına gelirsek gayet güzel. Tabii ki direksiyon hakimiyetimiz iyi olduğu sürece. Yani aracımızda denge Kolu var tabii ki ama direksiyon hakimiyeti iyi olmazsa burada da sıkıntı yaşayabiliriz. Virajlardaki performansı da güzel. Test ettiğim kadarıyla. Dönüş çapı çok harika. Virajlarda olsun, keskin. Ben hoşuma gidiyor, memnunum. Aracın kronik anlamında sıkıntıları var mı dersek, bu araçlarda üst kapak sıkıntısı oluyor. Tabii ki belirli bir kilometre, yani 200 binin üstünde bir kilometrelerde kapak çatlatma sıkıntıları olabiliyor. Tabii bu kapaklar tamir olmuyor. Yani tamamen sıfır ile beraber değişiyor. Tabii bu durumlardaki maliyeti ne olur? Tabii ki hemen hemen 8 ve 10 bin civarında bir maliyette sahip olabilir. Arkadaşlarımızda da var mesela 280 bin kilometrede. Bazısında kendisine denk gelip hani kendisinde çatlatma olup kendisi değiştirdi ve devam etti tabii ki bu konuda. Ve hala aracını sürmeye devam ediyor. Yani araçtan ne kadar zevk almış ki, böyle hoşuna gitmiş ki. Tabii ki bakalım bizde de bu konu aynı şekilde olacak mı? Ona da zaman gösterecek. Yağ kaçakları ile alakalı aracın direksiyon pompasında, yani kronik anlamında yağ kaçakları oluyor. İnterkolün borusunda bir yağ kaçakları oluyor. Ama bunlar tabii ki maliyet anlamında çok yüksek bir paralar değil, meblağlar değil. Değişilebilir. Yeter ki ustamızı iyi bulalım. Bu araçlarda en önemli olan ustanın iyi olup araca kendini göstermesi. Yani araçta işini yaparken tamamen ustalığını yazması gerekiyor. Bu konuda bu şekilde söyleyebiliriz. Biz henüz maşallah daha bir sıkıntımız olmadı. İnşallah da olmaz tabii ki. Evet. Şu anda aracımıza bindik ve aracın ilk çalıştırmayla beraber içerisindeki sesle alakalı, yani dışarıdaki sesin ne kadar alıp almadığını bakalım sizler de belki duyabilirsiniz veya işte kulak verirseniz bir ilk çalıştırma yapalım tabii. Burada da bir çalıştırma yaparken paneldeki ışıklarımızın tamamen sönmesini mutlaka özen gösterelim. Evet, ilk çalıştırmamızı yaptık. Çok tatlı bir ses, yani dizel motorlardaki o tatlı sesi az da olsa tabii ki alabiliyoruz. Çünkü sonuçta 2.5 litrelik bir motora sahip bu araç. O yüzden o ses, güzel sesi içeriye az bir şey de olsa veriyor tabii ki. Ama aracın içerisinde dışarıdaki sesi öyle ağam şaham öyle veriyor gibi şey söz konusu değil. Ben o konuda da memnunum. Yani sesle alakalı yalıtım konusunda bence orta seviye güzel. Yani yaşına göre, araç sonuçta 2007 model bir araç olduğu için yaşına göre o zamanlarda üretilirken bence orta seviyede üretimi yapılmış. Tabii şimdi trafiğe çıkalım. Tabii çıkarken sinyallerimizi kesinlikle unutmamak gerekir. Biz kurallara uyalım. Uydukça da trafik kazalarını önleyelim.
Aracımın otomatiğinden çok memnunum. Yani otomatiklerde bazen sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Bunda vites geçişlerinde güzel. O yıllara göre ki teknolojiyle beraber bence gayet güzel bir olmuş.
Bir dakika, sadece dıştan içeri gelen sesi dinleyelim.
Dinleyelim.
Evet, şu ana kadar duyduğunuz sesler dışarıdan gelen sesler. Bir de aracın klima sesini açalım, sonra gelen sesi duyalım.
Şimdi şunu da söyleyelim. Şu anda klima sesinden ziyade ufak bir bozuk bir yola girdik. Şu anda aracın süspansiyonla alakalı orta seviye. Sonuçta bu araç bir pick-up'la bir minibüsün arasında üretilmiş bir araç. O yüzden kasislerden geçerken ki hassasiyeti bence orta seviye ama güvenlik açısından mükemmel söyleyebilirim. Şu anda ufak bir kasisten geçince evet şu anda yani orta seviye bir süspansiyona sahip. Bizi çok rahatsız ediyor mu dersek çok fazla etmiyor açıkçası. Tabii konfor önemli ama konfordan önce de bence aracın güvenlik, fren sistemi, yani aracın sağlamlıkla alakalı yönleri bizim için önemli. Şu an yine aynı şekilde asfalta çıkacağız. 0-100 kilometre arasında bir hız testine de bir kulak verelim. Tabii bunu yaparken trafiğin durumunu görmek gerekiyor. Evet. Bunu da kendimce başarılı bir seviyede görüyorum. Ortalama kaç saniye? 11 saniye civarında bir 0-100 testi yaptık. Aracın ağırlığına göre bence normal. Bu testimizde de sizlere elimizden geldiğince, aklımıza geldiğince bir şeyleri söylemeye çalıştık. Aklınıza takılan, soruları olan arkadaşlarımızın bizlere yorumlar kısmında dönüş yapabilirler. Evet, bir hususumuz daha var araçla alakalı. Şu anda ulaşacağımız yere geldik. Aracımızı şu anda park ettik ve çalışır vaziyette bir 2-3 dakika civarında çalışması gerekiyor. Bu da turbomuzun, motorumuzun uzun ömürlü olabilmesi için bu hususa da dikkat edelim. Teşekkür ediyorum.